O var ya o, o kadar bip, o kadar bip, bip, bip.
İki gözüm önüme aksın. Ayaklarım ters düşsün. Belim bükülsün. Hayatım ters.
Ne diyorsunuz siz?
Ben Fatih'in fedaisi Mustafa bizzat kendim istifa ediyorum. Allah!
Sıfatsız! Sen nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun? Kimsin ki sen?
Abisiyim ben.
Abisi o.
Sus!
Sus!
Her şeyden vazgeçiyorum. Şirket yetkileri, mal, mülk ve soyadımdan. Artık sadece Fatih'im Zeynep. O kadar. İşte bu gördüğün kadar. Ailesini geçindirmek için iş arayan Fatih'im ben.
Hem ben zaten bu Fatih'i daha çok seviyorum. Tekne tekne yanıyor.
Ne teknesi yanıyor lan?
Nasıl tekne yanıyor lan?
Ne? Baba!
Ulan yandı koca teknede.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.